Yeni bir programdan hepinize kucaklar dolusu sevgiler. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te dün akşam ikinci takım oyunu gerçekleşti ve ürün balıktı. Kazanan kırmızı takım oldu. Durum 1-1. Peki başlıkta da gördüğünüz gibi ben konuya şöyle bir cümleyle girmek istiyorum. Onur boş yapma. Gerçekten dün akşam Onur eline yüzüne bulaştırdı ve bu da yetmezmiş gibi takım oyunu konusunda arkada kuliste olan konuşmalar, daha sonra dokunulmazlığa geldiğindeki konuşmaları gerçekten Onur eline yüzüne bulaştırdın ve bu da yetmezmiş gibi Semih'le girdiğin tartışmada ve birçok konuda yaptığın saçmalıkların üzerine tüy diktin. Gerçekten sevdiğimiz, iddialı gördüğümüz ki iddialı bir insandır ama öfkesine yenik düşen, ne diyeyim, her şeyi ben bilirime giden Onur dün akşam resmen çamura battı, bir türlü de çıkamadı, çıkamadığı gibi de etrafına çamur atmaya kalktı. Şimdi günün hemen başından kısa kısa geçiyorum. Orada balıklar verildi. Onur'un parmağına kırlangıçın kılçığı dış taraftaki yüzgeçindeki bir şey saplandı. Orada Onur'un parmağı pansuman yapılırken mavi takım gelmiş. Orada film izler gibi Onur'un parmağına pansumanı izliyor. Kırmızı takım ise hemen bir şekilde koordine oldu. Tabaklamayı ne yapabiliriz'i konuşurken mavi takım hala goy goydaydı. Gerçekten dün de elinde reçeteler olmasaydı mavi takım belki de büyük ihtimal kazanamazdı. Bugün de zaten derler ya, pazarın gelişi cumartesinden, yani bir gün öncesinden belliydi bugünün neler olacağı. Peki orada baktığımızda neyi gördük? Neyi gördük? İsraf diye tasarruf dediniz ama dün akşam yine markete girdiler. Yine marketten hunharca şeyler aldılar. Tezgahlara geldiler. Kırmızı tabağında gelen aldıkları ürünlere baktık. Tezgahlar, alttaki raflar doldu. Hepsini kullan, sadece balık yani ne kadar fazla o kadar aldığın ürünü kullanabilirsin ki. Hani israftı, hani şefler israf yapıyorsunuz diye kızıyordu. Dün akşam ağızları, dilleri lal olmuş, hiçbir şey söyleyemediler. Peki burada şuna bakıyorum, israf derken yarışmacıları biz eleştirirken bazen de bizi eleştiriyorlar. Ya orada siz de duymuşsunuzdur, Eda sesleniyor markette olan arkadaşlarına. Kuyruk yağı alın, kuyruk yağı alın, kuyruk yağı. Ya Eda, balıkta kuyruk yağı.
Çok güldüm, ayrı bir şey. Kuyruk yağını yapılan yemeklerde anlatırken hiç kuyruk yağı kullandık dediklerini duydunuz mu? Eda yırtındı, kuyruk yağı alın unutmayın diye. Şirin orada safran aldırdı. Muratcan kullanmış, ayrı bir şey. Ama kuyruk yağı nedir arkadaş ya? İsraf ne oldu? Şurada yarışmaya başlandı. Yarışmaya başlandığında çok açık ve net gözüküyor. Mavi takım kopuk ve gittiler kalkan balığını iki takımda rezil ettiler. Hele ki orada Semih dur yapma diyor, dur yapma diyor ama her şeyi ben bilirim, ben liste başıyım, ben en iyi aranızdaki bir numarayım diye kendini kibir abidesi yaptı dün akşam Onur. Çevirme dedi. Mehmet Şef de orada bakıyor. Çevirme dedi. Üç parça olan o kızgın demiri ve tepsiyi çevirirken kalkan gitti. Karşı taraf da keza aynı. Burada Alper'e de geleceğim. Hani Bartın'da hayatın hep balıkla geçmiş ya. Alper, sen o kalkanın orada nasıl yapışmayacağını veyahut da bir şeyi bilmen lazım Alper. Daha sonradan istavrit kızartmasına da geleceğim. Çok bilen Alper. Peki Mehmet Şef ne dedi? İşte dedi kalkan şöyle yapışmaz, yarışma sonunda anlatacağım. Ya ben buradan her zaman söylüyorum. Masterclass vermiyorsunuz. Masterclass vermediğiniz için bu insanlar bilmiyor. Birçok şeyi bilmiyor. Tabaklamayı bilmiyor, bir balık şeyini bilmiyor. Ya adamlar melemen yapmayı bilmiyor. Kuru fasulye yapmayı bilmeyen, börek açmayı bilmeyen insandan sen orada kalkanı veriyorsun. Sen orada devasa bir kaya levreği gibi levrek veriyorsun. Onu veriyorsun, bunu veriyorsun. Ya gerçekten yazık. Gerçekten yarışmacıları da kötü gösteriyorsunuz. Programı da kötü gösteriyorsunuz. Harbiden. Peki şuraya geliyorum. Döndük. Yarışma. Yani hem yapamıyorlar hem gülüyorlar. Yani öyle bir şey izliyoruz ki belki hani ben sinir oluyorum. Sizler de sinir oluyorsunuzdur. Yani hem yapamıyorlar hem pişmiş kelle gibi gülüyorlar. Yani şefler de ayar oldu. Gerçi şefler de ilk önce iğneyi kendine batırsın. Bu insanları siz seçtiniz. Ayrı bir şey. Ya hani derler ya, adamın yüzüne tükürsen ya Rabbi şükür der. Öyle bir duruma geldiler. Pişmiş kelle gibi gülüyorlar yapamadıkları şeye. Tezgahlar bitiyor. Yemekleri başaramamışlar ve orada hala tadım yapıyorlar. Ama mavi takımın dün gerçekten orada dağınık oldu, koordine olamadığı, Beyza serzeniş yapıyor. Serzenişlerin haklı yönleri var. Ama ben buradan Beyza'ya söylüyorum. Hani ikinci kaptandın sen Beyza. Orada horozlanıyordunuz Onur'la beraber. Ne oldu Beyza?
Onur'un parmağına balığın kılçığı batmış, kılçığı batmış, neyi batmışsa batmış. Sen ikinci kaptan değil misin? Arkadaşlar bırakın Onur'u, tedavisi olsun, gelin buraya hemen bir paslaşalım, bir koordine olalım. Niye demiyorsun? Orada film izler gibi Onur'un parmağına yapılan pansumanı izliyorsun Beyza. Serzeniş yapıyorsan iğneyi de biraz kendine batır Beyza. Yemek yapıyorsun Beyza. Deniz börülcesinin kılçığını çıkarmasını bilmiyorsun Beyza. Ya Beyza, senin ne bildiğini biz de bilmiyoruz. Hani gerçekten sen es kaza gidiyorsun ama ya ben iyi kız olabilirsin, hoş kız olabilirsin, iyi niyetli kız olabilirsin ama sen gerçekten bir iki hafta daha gidersen çok farklı şey bekliyorum artık. Gidemezsin. Ben öyle görüyorum. Yarışmacılık performansı olarak, kişilik karakter olarak değil. Eleştiriyorsun ama iğneyi de bir kendine batır. Takım olamadık diyorsun. Orada Onur'un eli pansuman olurken sen hemen takımı toparlayacaksın. Hani ikinci kaptansın ya. Lafa gelince pabuç gibi dil. İğneyi de biraz kendine batır. Herkes görüyor takım olamadığınızı. Sonra ne oldu? Yemeği kaybettiler. Hadi Muratcan kazandı. Şans keza karşı takım falan filan. Şirin 2'de 2 yaptı. Gerçekten dün akşam hani Emre'nin, Kerem'in tabağı geçer de beklerdim. Geçmedi. Karşı taraf karman çorman bir şey yaptı. Şefler dedi ki balık nerede? Dağıtmışsınız. Kerem'in sosunda falan o balık suyu o şeyi falan gelmedi. Oldu tamam. Kerem de geçmedi. Ama Şirin çok güzel bir tane görüntüsüyle ve orada bir rulo yapmış. Bir sarmış börek gibi böyle yufkadan içine de istavrit koymuş. İstavritten tabak. Gerçekten tabak ben çok güzel bir tabağım diye bağırıyordu. Şirin'in dün o yapmış olduğu tabaktan dolayı gerçekten takdir ediyorum. Peki yarışmayı kaybettiler. Çok normal. Ama şöyle bir şey. Berabere kaldı yarışma. Ardından ne oldu? Bir tava istavrit, tamam mı? Tava kızartma. Orada Semih dedi, Beyza dedi ki biz yaparız. Onur vermedi. Çok biliyor ya Onur. Ya Onur, bu kibir seni batırır. Daha düne kadar çok kişinin gönlünde taht kurdun. Kesin kazan, yani başarılı bir insansın. Ama keskin sirke küpüne sarar. Yani Onur, sen kendi kendine kurşun sıkıyorsun. Çok havaya girdin. Millete çok karşılık veriyorsun. Çok ben bildim yapıyorsun. Gittin salata için Kerem'i aldın. Normal. Salatayı yapar. Semih de yapardı. Ayrı bir şey. Kızlardan Beyza da yapabilirdi. Ayrı bir şey. Kerem'i aldın. Güvendin. Okey. Okey mi? Okey. Peki istavriti ayıp işinin işte sakatatını, iç bağırsaklarını falan alıyorsun. Alırken zaten izlerken ya ben Karadenizliyim.
Hani her türlü balığın her türlü yemeğini yemişimdir. Ya ayıklarken dedim bu ne yapıyor? Şimdi karşı tarafta Alper var, doğru ayıklıyor. Belli adam eli hazır. Yıllardır bu tavayı yapmış zaten. Hamsi tava, istavrit tava. Çat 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 adam nasıl ayıklayacağını, nereden o iç sakatatını, bağırsaklarını alacağını çok iyi biliyor. Onur alırken bile dedim bu ne yapıyor? Yukarıdan görüyorlar. Diyorlar ki Onur iyi temizle. Onur şöyle yap. Ne diyor Onur? Çok bilmiş ya. Hani bir balık ayıklayamayacaksak ne işimiz var burada diyor ya. Hani yukarıya bakıyor. Ya come on. Hani Cem Yılmaz'ın bir makarası vardı. Balık mı? Ya come on. Ya hadi gidin işinize. Ne oldu? Balığı hiç ayıklamamış. Tepside çıktı. Tavada çıktı. Yine burnundan kıl aldırmıyor. Yukarıdan söylüyor, bağırıyor. Hep ne söylemiyor? Ya söyledikleri tek şey var. Biri sana balığı bırak şuraya git demiyor. Diyor ki balığı düzgün ayıkla. Suda iyi yıka. Tavaya böyle diz. Ya orada şirin bir şey söylemiyor. Kerem bir şey söylemiyor. Söyleye söyleye orada baktığın zaman hemen hemen bir Semih bir Beyza konuşuyor. Hadi Semih de fazla değil. Diyor ki herkes ses ya ne silecek bir yemek var ya. 10 yemek yok ki. 50 tane malzeme yok. Balığı ayıkla, yıka, un yap, tavaya diz. Başka ne var? Ve yukarı bakıyor. Come on. Ya bunu da yapamayacaksak, balık da ayıklayamayacaksak ne işimiz var burada? Ha gördük. Gazozcu Mehmet Efendi. Tadıma geldiler. Ya balık hiç içinden iç organları alınmamış. Alınanlar tam temizlenmemiş. Bu alenen belliydi zaten. Orada karşıda şunu söyleyeyim. Alper çok sevimli, çok sevdiğim biriydin ama dün akşam sana uyuz oldum Alper. O hareketler ne ya? O cıvık cıvık hareketler, o kıçbaş sallamalar, o şımarık hareketler. Ya azıcık yaşınızın adamı olun ya. Ya hava attı. Ben bunu her zaman yaptım, yıllardır yaptım. Bunu da üzerime tanımam. Ne dedi şefler? Onur'unki daha çıtırdı, daha iyi kızarmıştı. Yok belliydi zaten. Somer dedi ki ya yok dedi, ikisi de birbirine yakındı bak. Onur'un iç temizliği güzel olsaydı Onur alıyordu. Çünkü salatalar da iyiydi ikisinin de. Onur alırdı. Ama Onur balığı temizleyemedi. Alper de oradan hava atıyor. Ben benim üzerime tanımam. Ah, az kalsın gidiyor, dua et Onur'un hatasına. Ha bir de bir hava atıyorlar ya.
Yani orada Somer diyor yani eşitti falan. Yok abi. Orada Alper eze eze basa basa yıllardır yapıyorsa bu işi çatır çatır o balığı daha iyi kızartacaktı. Ben dizmesini beğenmedim. Onur'un dizisi daha iyiydi. Geçtik arkaya. Kulise geldik. Kaybettiler. Semih o kadar çok kaybetmesine rağmen Semih yine sakince sürüyor. Çocuk hakkını arayacak veya konuşacak. Onur Efendi çok biliyor. Hadi söyle diyor. Adam daha ağzını açıyor. Onur devreye giriyor. Adam diyor ki ya bir dur bir anlatayım. İyi tamam anlat diyor. Semih ağzında iki cümle çıkacak. Huyla Onur bir daha giriyor. Ya Onur saygısızlık yapıyorsun. Çok bilmişlik, ukalalık yapıyorsun. Gerçekten dün eline yüzüne bulaştırdın. Ve hiçbir zaman da bak gördünüz mü Onur öz eleştiri yaptı mı hata bendeydi diyemedi yemeklerin bir şeyinde. Hep diyor ki hep ne dedi? Mazeret arıyor. Hep kendini yukarı çıkarmaya çalışıyor. Şirin'e yardım ettim, Beyza'ya yardım ettim, ona yardım ettim, buna yardım ettim diye hep kendini övüyor hala Onur. Onur bir star şeyine düşmüşsün, çukuruna. Kendini star sanıyorsun. Bu illüzyona kapılmışsın. Öz eleştirin yok. Semih sakince söylüyor, kalkıyor, şey yapıyor. Semih'e tafra yapıyorsun. Ya Semih gerçekten 4 tane kaptanlıkta yarışlar kaybetti. Böyle agresifliğini görmedim. Allah'a var. Beyza oradan tafra yapıyor. Bir rüzgar yapıp gidiyor. Beyza ikinci kaptandın. Onur'a laf sallayacağına ben ne dedim hafta başında? Onur kaybederse topun ibrenin Beyza'ya da geleceğini söylemiştim. Beyza onu arkadan durup da daha sonradan halı altına süpürdüğü lafları çıkarmasın. Sen de kaptansın. Öyle konuşuldu. Öyle lanse ettiniz herkese Beyza Hanım. Bir deniz börülcesinin kılçığını alamıyorsun. O geliyor ben bunu hiç yemedim. Kendi yörenin yemeği olan kuru bamyada yapamadın. Kaan'a kaybettin. Neler kaybettin de ayrı bir şey. Dokunulmazlığa geldik. Dokunulmazlığa geldiğimizde yine Onur konuşuyor. Yine Onur konuşuyor. Yine hala hala kabul etmiyor. Semih hala orada sakince konuşuyor. Dönüyor arkasına el kol hareketi yapıyor. Onur bu gece çok fena gözümden düştü. İyi yarışmacı, iddialı yarışmacısın. Ama duruş, söylem, öz eleştiri konusunda bu akşam yerlerdesin Onur. Kerem'e söz verdiler. Kerem abi ya. Harbiden bana diyorlar ki sokak röportajında Kerem'i sordum. Hayır, sokak röportajında Emre'yi sordum, Alper'i, Onur, herkesi sordum. Ya Kerem özetini anlatıyor olayın. Bir profesyonel nasıl konuşur o abi. Net, saydam. Hiç yani virajlı, köşeli konuşmuyor. Net konuştu. Onur'u eleştirirken çok güzel eleştirdi. Günlü takımı eleştirdi ve kimsenin de ağrına gitmeyecek şekilde güzelce eleştirisini yaptı Kerem. İşte profesyonel. Net.
Konuşmalar bitti. Kerem kazandı. Adam yapmış. Annesini de gönderdi. Çok güzel bir akşam. Çok da güzel yaptı. Çok müthiş. Geçti. Geçmeseydi inan Kerem'i yazarlardı bunlar. Ha buraya yazın. Kerem'i yazardı bu kurnaz beyler, bayanlar. Oylamaya geldi. Onur Efendi'ye gelince oy atma sırası. Onur Efendi Kerem'i eleştiriyor. Bak, eleştirmeyeceği insan yok. Kerem çorba yaparken onu bitirirken o kolay yemekmiş de gidip kızlara falan yardım edecekmiş. Niye Kerem'i eleştiriyor? Çünkü Kerem dokunulmazlık oyunu öncesi eleştirdi ya onu. Onur'u kaptanlık olarak beğenmedim dedi ya. Hemen gardını alıp karşı taarruza geçiyor. Kurnaz mı? Çakal. Ha, yersen kirşen. Biz de bunu görmüyoruz. Ayıp ettin, şemsettin. Hemen Kerem'e sallama yapıyorsun. Geç ulan. Senin Kerem'in duruşu, konuşması, ses tonu, vücut dili. Yanına yanaşamazsın. Sen çok toysun. Yemek yapabilirsin. Ama herkese musallat oluyorsun. Herkese bir çamur atıyorsun. Lan bir dön de kendine bak. Oraya söylüyor, buraya söylüyor. Semih'e orada Beyza'ya bir Beyza bunları anlamaz, Beyza ben biliyorum dedi ya, Beyza'ya hakaret etti aslında. Beyza'yı Semih savundu. Ne demek öyle savunuyorsun? 11 kişi kalmışız, bilmem kaçıncı haftadayız. Böyle bir insan burada çok iyi bir yarışmacıdır dedi. Kalktı Semih'i susturmaya çalıştı. Ah orada Mehmet, bak Mehmet Yalçınkaya, işte Mehmet Yalçınkaya budur. Çat, Onur ayarı verdi. Hop kendine gel dedi. Burada biz varız, sen kimsin dedi ya. Birine sus deme diyemezsin dedi. Hop Onur Mort, Mortingen. Aynen kaput. Öyle durursun böyle. Pişmiş kelle gibi. Ya Onur, harbiden ayar oldum sana ben dün akşam ya. Ya olabilir. Kaptan olabilirsin. Bir şeyler yolunda gitmeyebilir. Arkaya geliyorsun. Yarın düşünün derken millete çemkiriyorsun. Ulan bir sus arkadaşlar. Kaptanım, hataların hepsini kabul ediyorum. Boynun kıldan incedir dersin. Olay kapanır, yarını düşünürsün. Ama hiç, hiç ödün vermiyorsun gururundan. Onur, boş yapma. Harbiden söylüyorum, boş yapma.
Semih çıktı. Beyza'ya vermezdi. Aslında Muratcan'a da vermezdi. Önceki haftalarda Muratcan'ı kayırıyor muhabbeti olduğu için Muratcan'a vermek zorunda kaldı. Eğer ki önceki haftalarda Onur Muratcan'a oy vermez olayı dillere düşmeseydi dün akşam o Beyza'ya ve Semih'e verebilirdi. Ama veremedi. Mecbur gitti. Muratcan'la Semih'e verdi. Semih 2 oyun kaybetmiş. Ya Semih'e komplo yapıyorsunuz. Niye? Bir, ilk gün Muratcan adamın suyunu dökmüş. Adamın o kadar dakika uğraştığı makarnayı mahvetmişsiniz. İki, dünkü oyunda adam kalkan balığını koymuş, yapacak, halledecek. Çünkü karşı tarafta zaten karman çorman olmuş. Onur o hatayı yapmasa Semih'in tabağı geçecek. Oyunu kazanacaksınız. Kalkıyorsun, erkeklik yapıyorsun. Çevirmeye çalışıyorsun. İkinci Beyza vakası olacak. Onur, yani Semih 2-0 kaybetmişse bu Semih'in suçundan değil, yemeği yapamadığından, yaptı da kötü olduğundan değil. Semih'e komplo yaptı, komplo kurdunuz. Acemiliğiniz Semih'in yemeklerini kapı dışarı etti. Oy verdiniz. Semih yine aday oldu. Muratcan hak ediyor. Muratcan potayı gitmeyi hak ediyor. Birçok da şey var. İşte Muratcan bu hafta eleniyor diye falan filan şeyler. Vallahi dedim ya, Semih tepki yaptı. Her şey hani Onur gerçekten Onur'un çok büyük vukuatını izledik dün akşam. Bakalım bu akşam İskenderun'dalar. İskenderun'da depremden sonra Çocuk Oyunları Federasyonu olarak hem depremden olduğundan bir ay sonra gitmiştik çocuklar için. Daha sonra 2023 Ekim, Eylül, Ekim aylarında gittik konteyner kentlere. İskenderun'da da askerliğimin Acembiliğinde İskenderun'da yaptım. İskenderun çok güzel bir yer. Bakalım bu akşam neler olacak İskenderun'da, kim denize düşecek, kim otobüse binip İstanbul'a geri gelecek, bekleyip göreceğiz. Bakalım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Birlikte çok daha güçlüyüz. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepsini okuyorum. Hepsine saygı duyuyorum. Yeter ki hakaret ve belden aşağı bir yorum olmasın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.